Efendim geçelim bir sonraki hissemize, adese. adese bakıyoruz arkadaşlar. adese gayrimenkul. adese biliyorsunuz bölündü. A D S'nin rüçhanı bu. Mecburen buradan bakacağız arkadaşlar. Şöyle. Evet, şurası. adese bakıyoruz. Kimmiş arkadaşlar? Malın sahibi e, efendim İş Yatırım Garanti Vakıf Yapı Kredi şeklinde devam ediyor. E, yabancı Citibank yüzde üç on beş burada gördük malın sahibi. E, Philip Capital sıfır kırk eser miktarda geçelim. üç milyon civarında bir para girişi var arkadaşlar. Hissenin fiyatı şu an bir on iki bölünmüş şekliyle bakıyoruz tabii ki de. Ee, geçen yıl yüzde doksan dört civarında bir prim yapmış. Bu yıl yüzde elli dörde yakın bir prim kaybı söz konusu. Bankof topluyor arkadaşlar hisseyi gördüğünüz gibi. E, fakat burada satışlar fazla olduğu için Garanti İş Yatırım, işte A bir Kapital gibi bu bölgelerde satış fazla olduğu için para girişi düşüyor haliyle. Ama Bankof e, burada malı topluyor. Tacirler şeker info şeklinde devam ediyor. Bu bölge fena değil arkadaşlar. Alım bölgelerinde olduğunu düşündüğümüz hisselerden bir tanesi. yüzde on iki civarında bir primi var Kasım ayında arkadaşlar. P L'si sıfır otuz beş, F K'sı henüz çıkmamış. Niye? Son çeyrekte kar etmiş aslında. Evet. Üçüncü çeyrekte arkadaşlar otuz dört milyon üç yüz kırk altı bin civarında kar açıklamış. Halka açıklığı yüzde doksan iki nokta doksan bir. Evet. Ee, bir yirmi dokuz maliyet Mesut Bey. Tabii rüçhanınız var sizin bir de biliyorsunuz. bir yirmi dokuz maliyet ama sizin rüçhanınız var. Bir de alımınızı bitirmediniz. Bildiğim kadarıyla. Ee, arkadaşlar X tüm Y şuna da ekleyelim. Endeks dahilindeki durumunu da görmüş oluruz bu sayede. Evet. Endeksle birlikte değerlendirdiğimizde arkadaşlar eğer son bir aydaki hareketine bakarsak bir sıfır dokuz olması lazımdı. Son iki ayda da bir on bir olması lazımmış. Şimdi Ee, tabii bölündükten sonra normalde şöyle bir otuz ikilerin üzerindeydi arkadaşlar adese. Fakat bölününce Rüçhan'la beraber aşağı doğru e, geldi. Tamam, Rüçhan'ı sattınız. Onunla ne yaptınız Mesut Bey? O parayı nakite mi çektiniz? Ee, oradan işte aşağıdan alıp maliyetinizi düşürmeniz lazım bu defa. <laughs> O parayı siz nakite. Rüçhan'ı sattım yedim hocam. <laughs> Rüçhan parasını. E demek ki hisseden para kazanmışsınız şu dakika itibariyle. Yani aşağıda olması sizin zarar ettiğiniz anlamına gelmez. Evet. Şimdi e, bölündükten sonra arkadaşlar bir otuz ikiler civarındaydı. Aşağı gelmiş oldu hisse. Tabii bizim analizimiz değişmedi. Çok e, çünkü bir şey fark etmedi. Artık iyice alım bölgelerine gelmiş oldu tabiri caizse adese. bir on birlerin üzerinde kaldığı sürece biz olumluyuz ee, arkadaşlar. Ee, bakın bir on bir bizim için önemli bir bölge burada. Ee, yani biri gelse bana desek hocam ben bu hisseyi bir on birlerden alsam e, ne dersin? Ben bir şey demem yani. Tabii al sat tut tavsiyesi değil ama hani alım bölgesinde bir yerde mi adese? Evet, alım bölgesinde bir yerde. Zaten geçen akşam sürpriz canlı yayınımızda on iki hisseden bir tanesi olarak saymıştık. Ee, evet, nakitti. Zaten para kazanmışsınız. İşte siz onu bu defa hisseyi bu bölgelerden alıp maliyet düşüreceksiniz. Eğer almak istiyorsanız, alın diye demiyorum ben bunu. Yani hisseden para kazanmış oldunuz şu dakika itibariyle. Onu demek istiyorum. Yani maliyet bir yirmi dokuz ama eğer onu katmış olsaydınız maliyetiniz aşağı gelmiş olacaktı. Ee, bir on birlerin üzerinde arkadaşlar bu hisse her türlü tutulur, taşınır. Onu da ifade etmiş olalım. Bir gün gelecek ikilerden, iki buçuklardan hocam adese alınır mı diye soracaksınız. Ama belki de o günlerde iş işten bazen geçmiş olacak. Üstte bir otuz iki bölgesi direnç olarak çalışacaktır. Ama bizim ilk etaptaki hedefimiz bir on birin üzerinde kalması adesenin. bir on birin üzerinde kaldığı sürece adese her türlü taşınabilir. Alım bölgesindeki hisselerden biri diyebiliriz adese için. Evet, adese ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.